Geçtiğimiz günlerde Ankara deyim yerinde ise Bağdat'a tam bir çıkarma yaptı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın birlikte Bağdat'a gitmesi Türkiye'nin kararlılığının bir işareti gibiydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Bağdat ziyareti öncesinde yapılan bu toplantılarda da önemli kararlar alındı. Hazırlanan ortak sonuç bildirisine göre Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ziyaretinin başarısı için tüm çabaların ortaya konması, düzenli temas mekanizmaları tesis etmek amacıyla mutabakat zaptı çalışmalarının hızlanması, iki ülke ilişkilerinde stratejik bir çerçeve oluşturulması, Irak'ın siyasi birliğine, egemenliğine ve toprak bütünlüğüne verilen önemin vurgulanması, P K K'nın Türkiye ve Irak için güvenlik tehdidi teşkil ettiğinin altının çizilmesi ve söz konusu örgütün varlığının Irak Anayasası'nı ihlal ettiğinin vurgulanması, Irak Ulusal Güvenlik Konseyi tarafından P K K'nın Irak'ta yasaklı bir örgüt kapsamına alınması ve Irak topraklarını kullanarak Türkiye'yi hedef alan örgüt ve uzantılarına yönelik alınması gereken önlemler konusunun istişare edilmesine karar verildi.
Bundan önce Aralık ayında bir görüşme yapmıştık Ankara'da. O görüşmede de tabii çok e, bu konunun üzerinde çok aşırı şekilde duruldu ve bu Irak'a son Bağdat gezisine gittiğimizde de e, Irak yönetimi e, hem e, bunun bir yasaklandığını ve terör örgütü olduğunu ilk defa kabul etti ve bunu da deklare etti. Tabii bu bizim için sevindirici bir şey. İnşallah bundan sonra da ortak çalışmalarımız olacak.
Türkiye P K K'ya karşı Kuzey Irak'ta merkezi hükümetle birlikte operasyon yapmak istiyor. Yani Irak'ı artık sorumlu hale getirmek ve Irak'ın kendi topraklarında hareket etmesini istiyor. Irak'ın son dönemde ülke topraklarının P K K'dan temizlenmesi konusunda eski oranla daha yapıcı olduğunu söyleyenler var. Güvenlik zirvesi sonrası yapılan ortak açıklamada P K K'nın yasaklı örgütler listesine alınması da bunun son örneği.
Şimdi ortak harekat merkezinin kurulması önerildi. Bu demek ki iki ülkenin güvenlik güçleri ortak bir şekilde hareket edecekler ve ortak tehdide karşı mücadele edecekler. Tabii burada Irak'ın ne kadar mücadele edebileceği niyet açısından değil ama kapasite açısından önemli. Askeri müdahaleye bir meşruiyet zemini hazırlaması açısından önemli olarak gözüküyor. Yoksa Irak ordusunun orada askeri etkinliği çok fazla arttıracağını beklemiyoruz. Fakat kuzeyden Türkiye sıkıştırdığında P K K güneye doğru kaçıyor ve güneyde de birilerinin karşılaması gerekiyor. Bu koordinasyon en azından mücadelede etkinliği arttırabilme potansiyeline sahip.
Buradaki belki de en önemli mesele e, Türkiye ve Irak'ın e, terör örgütüne karşı tehdit algılama düzeylerinin aynı noktaya gelmiş olmasıydı. Yasaklı örgüt olarak ilan edildi. Artık bu noktadan sonra Irak'ın da e, bir sorumluluk alması gerekecek ve somut adımlar atması gerekecek. Tabii bunu e, kırk yıldır biz P K K ile mücadele ediyoruz Türkiye olarak, ülke olarak. E, ama Irak P K K ile nasıl mücadele edilmesi gerektiğini ya da P K K'nın yöntemlerini e, bizim kadar iyi bilmiyor. E, buna nedenle e, Türkiye ve Irak arasında önümüzdeki süreçte ben e, ortak komite zaten kurulacağı ifade edildi. O ortak komite e, düzeyinden sonra e, zaman zaman e, ortak operasyonların yapılabileceğini düşünüyorum.
Yasaklı örgüt statüsüne P K K'nın yerleştirilmesi çok çok e, tarihi bir değişim Irak açısından, Türkiye-Irak ilişkileri açısından, P K K parantezi bağlamında söylüyorum. Bu çok önemli. İkincisi e, alınacak ortak önlemler P K K ile mücadele konusunda ortak harekat merkezi. Şimdi bu çok önemli bir e, durum. Yani bugüne kadar e, Irak'la Türkiye arasındaki anlaşmalar bağlamında Türkiye sıcak takip politikasını izliyordu. Sıcak takip politikasını değiştirdi ve e, Kuzey Irak'ta bazı bölgeleri tutma, orada kalma e, noktasında değiştirdi. Şimdi Irak'la Türkiye e, ortak mücadele için ortak bir harekat merkezi kuracak. Şimdi ortak harekat merkezi demek e, Türkiye'nin e, askeri olarak Irak'ta e, varlık bulundurması anlamına geliyor.